Merhaba arkadaşlar, ben Cips-Kola T V'den Tunan. Bugün sizlerle birlikte Rigor Z oynuyoruz. Ee, yanımda Görkem de var. Böyle bir yerde doğduk. Ben önceden çarı açmıştım. Daha bugün açtım çarı ve böyle itemler buldum işte. Şu an gayet iyi durumum. İşte şu anda Builder City diye bir yere gidiyoruz. Şeyde Görkem de burada.
Merhaba arkadaşlar.
İşte Görkem benim e, çok yakın bir arkadaşım. E, ikiz var belki diye ara sıra onunla da oynatacağız. Videolarımız gelecek yani. Bir ev var işte, yüzüyoruz şu an. Oyunu zaten büyük ihtimalle daha önce de oynamışsınızdır. Hani karakter seçimini falan biliyorsunuzdur ama onunla ilgili birkaç şey anlatacağım arkadaşlar size. Hani nasıl eğileceğiniz, nasıl vuracağınız falan filan, o tür şeyleri. Biraz saçma olacak ama. İşte arkadaşlar e, mouse, W A S D, e, bunlarla işte vurma, işte e, şey yapma falan, böyle dürbün çıkartma gibi, yürüme, geri gitme, işte sağ sol falan bunlarla. Onun dışında işte bu tür itemler bulabiliyorsunuz. Baştan başa değiştirme aldım ben. Ee, her yerden item bulabiliyorsunuz bu şekilde. Ee, silahla, silahla zombi öldürmeye asla çalışmayın. Yoksa bütün zombiler başınıza üşüşür. Yani benden şimdiden söylemesi.
Zaten mermi de kolay bulunmuyor.
Evet, mermi de zaten kolay kolay bulunmuyor. O yüzden hani hiç önermem. Böyle şuraya çıkabiliyor mu? Yok, çıkamıyormuş.
Hani böyle diyor da bize şey yap. Tüm günlerde kolay biraz zombiler görüşümüz var.
Evet. Şey, canımız çok azdı birkaç gün önce işte.
Birkaç gün önce. Falan ya. Bandaj yok bu kadar.
Bandaj falan da yoktu hiç. Biz de dedik korkanın çocuğu olmaz, bütün şeyleri, mermileri zombilere sıktık. Sen neredesin şu an?
Şöyle bakayım. Yani bunu uzmanla buluyor.
Evet.
Ya e, bir dakika ya.
Arkadaşlar Rigor Z oynuyorsanız birlikte video çekebiliriz. Skype adresimi e, şeye koyarım, yorumlara koyarım, yorum kısmına. Şimdi biraz gelişelim biz. Yani Görkem'le buluşalım falan. Ondan sonra konuya detaylı bir şekilde gireceğim.
Bayağı kaç silah var? üç, dört, beş, altı, altı silah. elli beşin iki şarjör. Koneyin de iki tane şarjör.
M on altı buldum.
yüz on dokuz silah önce. Şöyle sayısının da mermisi var. Senin şarjörün de mermi. Ben bak konuşalım işte.
Şu an yerim yok. Ee, evet. Telefon çaldı ve yanlışlıkla kapattım.
O ne ya? Ben burada ondan şuraya bu alan kalmak ölecek.
Şöyle Mosin Nagant harcayalım mesela. Alo. Efendim dayı. Oyun oynuyorum dayı, sen ne yapıyorsun? Haha, arkadaşlarımla birlikte. Ee, şeyde nette. Yok yok, hiçbir şey yok öyle. Tamam dayı. Tamam tamam, siz şey yapın ya. Uzatın uzat uzatabildiğiniz kadar. Tamam dayı. Bir şey yok dayı, tamam. Tamam dayı, hadi görüşürüz. Kusura, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, ben ateş ettim. Dayım aradı. Evde değiller. İşte ben de evde tekim. Evet, pusuyorduk. Gerçekten güzel bir yerde. İşte şimdi arıyoruz öyle. İtem arıyoruz. Çanta bulmamız lazım şu anda. Kanka F N nerede ya senin dediğin F N? Şöyle ben Mossberg'i elime alayım. Abi çanta bulak ya. Kanka adamın olduğu bir yere gidelim ya.
Ben şu seni şey yapayım. Sen de silahını söylersin ya.
Oğlum ben de toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz tane silah var.
Tamam tamam. Al. Ben şarjörleri sana yapsam.
Neredesin?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ben de dokuz. Bir, dokuz, sana mermi söyleyeyim. Ben de bitiririm. Şurayı ben.
Geldim. Nerede F N?
Sana da gelmedim ben. Birazdan gel. Şuraya bir geliyor galiba. Yoksa geçiyordu. Bunlar da güzel gidiyor. Yan taraf falan.
Bakalım.
Bunlar güzel değil ya. Bunlar artık böyle büyük şeyler olmuyor.
Zaten genellikle büyük evlerden çıkıyor şeyler. Arkadaşlar böyle şehrin içine gideceğiniz gibi rahat rahat dolaşmayın. Biz akşam bir de serverda fazla kişi olmadığı için
Oo, ben o fazla
yani serverda fazla kişi olmadığı için bu şekilde davranıyoruz. Adam telefon numarasını girmişler. Neyse. İşte öyle. Ve en gereksiz item. Hani oyunun yaptığı en gereksiz, her yerde çıkan ve hiçbir amacı olmayan item. Özel yılbaşı şapkası. Gerçekten hiçbir hani anlamı yok. Boşuna almayın. Bir de her yerde çıkıyor hani. Fos-, fosfor ışıkları daha çok işe yarıyor.
Şimdi bakalım etrafı, belki çanta buluruz buradan. Şu an kasıyor maalesef.
Lan ben beni takip ediyor da sana hızlı zomber ve bu silah nerede yok kullanıyorum.
Efendim. Arkamda mı? Arkanda mı?
Oha, kaç siz kaç kişisiniz lan? Ben bayağı açık açık dolaşıyorum ya.
Arkasını toplayıp gelmiş kanka.
Bak kanama antibiyotik var ben var. Aa, böyle de buldum.
Neyse kanka gel gidelim buradan.
Ne? Yemek bu. Şurada sana çanta dolu.
Bir tane çanta bulamadık ya. Benim de canım şu an aşırı az kanka. Burada bir
Bende antibiyotik var iki tane. Ekmek de kanama var ya.
gel ver ya antibiyotikleri.
Bu
Şu an benim canım belimde. Belimde bile değil, hatta bacaklarımda.
İlk yardım çantası var ya. Sana iki tane antibiyotik çantası kanama var. Abi canımı bir bakarım var. İlk yardım çantası. Kanama var. Aşırı bir antibiyotik tutuyor ya.
O zaman direkt bas ya. Yapacak bir şey yok.
Şu an onun uzunluktan çok biraz daha aşağıda yani.
Ya ne olacak? İki türlü de aynı şey olacak. Bence şimdiden bas.
O zaman direkt çocukları bir şey bakıyorum.
Tamam. Arkadaşlar gerçekten oyun P V P'si gerçekten çok zor. Amına koyayım seni.
Bu da bir yaptı.
Neyse. Neredesin lan sen?
Bak, <laughs> arkana bak sana gidelim. Ben sana dümdüz ilerle Şu anda evlerin içinden gidiyorum.
Bir dakika map'e bakalım. Nereye gidelim?
Ben sana gidelim.
Aynen yakında.
Burada kalıyor. Yakında da.
Evet.
Yapalım.
Kanka bence hiç item aramayalım çünkü şu an itemlerimiz full.
Böyle şey yapmıyorum. Evlerin içinden geçelim böyle. O tarafa malmal uğraşmayalım.
Ya ne olacak?
Ne olacak? Server'a bak da.
Oh, fazlalaşmış. Şu an elimde e, Mossberg vardı.
on iki kişi var.
Mossberg değil mi bu silahın adı?
Ben sonra yukarı iki tane mermi icadet yirmi dokuz tane mermi var.
Yani öyle silahlar. Gayet güzel. Kanka askeri alana bir de şu helikopterin olduğu yere bak, belki çanta buluruz ya.
Sanmıyorum ya. Hani böyle oyunda İslam'da dönen girersin, sondaj falan bulamazsın bazen. Böyle ucuna falan çıkar hani.
Aynen.
Ama üzerine Allah çözüme yakın şey falan bulamazsın hani. O yüzden kolay bir soru
Ya ortalıkta olmam sorun değil. Benim şu an tek sorunum şey, hem biraz kasıyor şu an,
Altı,
hem de şey, şu an kasıyor, neden olduğunu bilmiyorum ama yirmi bir pingle kasıyor.
altmış, sekiz, on üç ya.
F P S benim elli, ping on altı ama kasıyor bildiğin şu an.
Onda zırh var.
Evet, benim zırhım var vallahi ağır olmam.
Böyle bir şey var.
Şuraya bakalım. Burada belki buluruz bir çanta. Allah'ın izniyle bir tane bulak da.
Böyle şeyler var. Bunu onlardan sana ne? İlk bir ve meyve suyu geldiler bir tane.
Oğlum cipse bile ağır diyorsa gidelim artık yani buradan. Gel gidelim Osman.
Bana şimdi. Bu o kadar silah gibi sana koyuyordu diyecek.
Ha.
Cips, aynen.
Vallahi ya. Bari elini alıp yese.
Aynen o direkt.
Vallahi.
Evet, yapma köylere ya. Çok önemli.
Evet, bayağı oyalandık şu an.
Tamam. Peki
Videoda uzadı. Şöyle gidelim.
bu taraftan şu.
Evet, bu taraftan.
Şu taraftan.
Bu taraftan gidelim işte.
Buraymış olur. Nasıl ya?
Yardıralım ya. Aslında şurada var ya, ben çanta buluydum. O...
Yok ben şurada adam mı vardı sanki?
Nerede lan?
Şurada. Şu. Burada şu. Orijinal korkuyorum ya. Böyle hızlı hızlı gidelim.
Arkadaşlar böyle zıplaya zıplaya gitmek adam gördüğünüzü hissettiğinizde veya adam gördüğünüzde falan gerçekten iyi, çünkü adamların sizi vurmasını zorlaştırıyor.
Bir sniper.
Evet, sniperların sizi vurmasını zorlaştırıyor falan. Gayet güzel bir taktik. Yani biz yaşadık.
Biz yaşadık. Yakın zamanda bayağı bir yaşadık.
Evet, maalesef ki yaşadık.
Aha zıplayan bunlar da.
Yaşamaz olaydık.
Zıplayan onlar da.
Evet, zıplayan onlar da biz bayağı kötü bir dayak yedik. Orada. Ya gel gidelim. Gel gel gidelim.
Ben zıplayamam.
Ya edeceğim zombilerini sen al. Ben, ben gidiyorum valla.
Oldu. Evet. Bu hani zıplamanın şey, bunda S S ve uğraşı vardı sende. Ben de Blazer vardı.
Evet.
Sen de altı mermi çok zıplamalı.
Evet, V S S vardı bende. Şu marketin içine gidelim.
Bu zıplama bak, bana bana tamam yani bakar ne dedi?
Ya abi o kadar silah var da bir çanta bulalım. Adam öldürdüğümüzde içinden silah çıkarsa ne yapacağız? Boş ver mi diyeceğiz? A F N P.
Ya bakın öyle sektöre oraya gidiyor. Aa bunlar benim değil mi? Nerede buldun?
Ciddi misin?
Vallahi çok iyi. Oğlum üç günde dört tane fark oldu. İşte bak şey, şey yaptım öyle. Geliyor ben bununla geleceğim. Bakarım buna ben bakacağım. Aa dur şey, şey yapmayacağım.
A K M'yi bıraktım bilerek.
Ben bakacağım kendim aldım.
Belki mantıksız bir seçim ama.
Bunlar çok çok iyi. Böyle mesela bir şey
Ben de R A buldum kanka.
Oğlum ben çok güzel ya. Bu ne oldu lan?
Six Auger da buldum, R A da buldum.
Bir dakika var ve A K M var. Ve F N yan yana. Ve F
O ikisini, o ikisini ben attım.
F N şarjörü de mi?
Evet.
Ya var.
Heyecanlandım ya.
Al artık. Heh, tamam.
Tüm koptu be.
Hadi hadi gidelim. Bakayım sniper'ına.
Al, ben de sana bak. Bakın mı saygı var? Bakın mı saygı var?
Evet. Belki sniper, Görkem sniper şu an. Gidiyoruz Whitestone'a doğru.
Öyle verecektim.
Aslında şu an gerçekten güzel bir ikili bulduk. Ben önden belki adamları yemlerken veya içeri girerken Görkem arkadan sniper'lı adamları sıkarsa yani be, belki
Ya ya o o imkansız. O o imkansız oğlum. İlk defa
belki ikili çıkartabiliriz.
bu Blader'la ben buldum. Gerçek kullandı ya. Böyle ya. Hiç o Blader'ı elime almadım. Elime almadım oğlum ben şimdi. Hayır. İlk defa kullandım.
Arkadaşlar falan birbirinize vurduğunda, vurduğunuzda canı gitmiyor. Kendi adamınızın.
Ha.
Efendim.
Biraz çıkart biraz.
Çıkardım.
Aa, on üç. dokuz geleceğim ben. on üç değil. Nereye gidiyoruz var?
Diyelim Whitestone'da olan var mı?
Çok güzel. Ya en çok gidilen yer. Dürbüne yazdım ben.
Biliyorum.
Yani en çok gidilen yerler bu oldu. Bunlar oldu. Kampüsü.
Bence vardır ya Whitestone'da adam.
Ne gelir?
Arkadaşlar duyduğunuz gibi en çok adamın olduğu yerler Campos, Camp Splint, Camp Splinter'da adam olmuyor da onun yakında bir yer vardı. Neydi? Ne?
Bir, dört, beş, dört, beş, oldu.
Whitestone, Campos, işte e,
Bir. Ha görünüyor. Beş kadar görünüyor.
hani o şekil.
Yalnız bu başka şey var. Var sonra geliyor bir geliyor da ben hiç beş kadar arasında insan çıkıyor. Sonra çünkü gitler göremiyorum. Ya bir de bu çift şey sniper'a dürbün açtıktan sonra çifte bak basınca kendi kendine dürbünün önünden odaklanıyor. Yoksa böyle çarpılıyor şey.
Evet. Evet. Gerçekten öyle oluyor.
Kayıyor böyle bir anda. Çok kötü değil mi?
Şu an adam göremiyorum, dürbünle bakıyorum ama
Çatıda da kimse yok.
bence gidelim hani.
Ne köyde parmağım kaldı.
Valla benim elimde şey var, Mossberg var. Sen arkadan gel.
Ya bunlar da yakından ya.
İşte adam çok uzaktan bize sıkarsa da sen sıkarsın.
Ya oğlum sanki şu oyun ben bu sniper'ları ilk defa kullanacağım. Ne bileyim ben de var.
Olsun.
Ben de.
Güvenemiyorum, nokta çıkabilir diyor Görkem.
Oğlum sen şuraya bak.
Şuradan bir çanta bulayım.
Ya inşallah çanta buluruz ya.
İçeri girdik. İlk yardım çantası buldum. Ama çanta
Niye bunlar yaptı? Ama ben çıkmadım.
çanta yok.
Çanta olmaz zaten.
Çanta gerçekten çıkmıyor.
Oğlum bizi öldüren de gidip C C çekiyor. Bir şey yapıyoruz. Oğlum böyle şey.
Antibiyotik. Çanta buldum, nasıl buldum? Ben ben sana bir tane atmıştım. İyi.
Abi bandaja bile ağır diyor. Hani onu bile alamıyor. Şu anda çok itemim var.
O benim bandaj alamıyorum ya. Aynen.
Bir post ofise gideyim ben. Belki oradan çıkar.
Bak ben de bu falan var mı? Böyle
Yok yok, onları almadım bilerek. Yeterli sayıda silah var zaten diyorum.
Ben şu an gerek yok ya.
O şekilde de adamlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Buraya bir adam pustuysa zaten buradan pat diye şey yaparsınız, indirirsiniz hani kolayca.
Ha ben keskin
Neyse ben
Ama yalnız e, şey var ben bir şey koyayım.
Heh.
Bir tondan falan da güzel.
Sniper buldum.
Harbi.
Yemin ediyorum sniper buldum ve A V sanırım. Blazer buldum.
Oh, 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 oh.
Şunu atalım.
Ben anlatayım, mobilya.
Kanka Blazer buldum ya.
Allah'ım abi abi ne oldu lan? Adamlar ya mobilya ben nasıl oldum lan şimdi? Oğlum biraz sniper'a benziyor. Eski, eski çağ silahları. Ben nasıl oldu oğlum? Ben şimdi benden alayım.
İlk yardım çantasını yedim artık. Blazer almak için.
Keskin bir barikat atıyorum ya.
Yani ne atıyorsan at da. Ben şu Blazer'ı alacağım. Çok heyecanlandım şu an arkadaşlar. Çünkü sniper bulduk.
Aa,
Dürbünü falan da attım lan. Oğlum almıyor. Çok ağır diyor. M dört semiyi attım.
şey giydim, al.
Heh, Blazer aldım. Güzel. A K'yi alıyor mu? Almıyor. Stana alıyor mu?
Nasıl eczaneye barikat sen mi buldun?
Yok, ben kurmadım da o kurulmuştu kanka. Merak etme. Mosin Nagant var.
Hocam da çok öyle lan.
Ben mesir macunu alacağım. Yiyeceğim direkt.
Ama her tarafını silah.
Vallahi ben yeterli sayıda silahları baktım.
Adam geldi. Adam adam. Abi.
Zombi adam mı sandın?
Aynen koşarken var ya. O bile güzeldi.
Var ya, aklım çıktı.
Ya bu kalibre değil. E, bunu alsana bu şey değil mi? E, pompalı mermisi.
Hangisi?
Kalibre.
Kalibre. A A on iki şarjörü yok kanka. Bana A on iki şarjörü lazım.
Abi o silahı ben alacağım burada. Bir çanta olsa işte.
Bana M dört semi ile A K alacağım ama alamıyorum.
Abi sersi attım ya. Artık al.
Kanka bende şunlar var. R A var, F N var, Mossberg, A A on iki Blazer. Hani yeterli sayıda silah var bende şu an.
Tuna yerdeki suyu al.
Tamam.
Aa çok ağır ben ne oldu?
Çok ağır diyor. Kanka her şeyi çok ağır diyor şu an bana. Neyse gel gidelim. Şu beş katlı eve gidelim mi? Şu an oyundan çıkasım geldi biliyor musun?
Niye? <laughs> Aynen bu kadar güzel olunca.
Bir de sniper falan da var ya.
Aa ben antibiyotik gördüm ya burada. Evet. Ambulansın yanında doping, meyve suyu. Eee aynen tam ambulans yapıyorum.
Şöyle gideyim ben.
Ben seni gördüm. Wow.
Burada böyle sığırlar da oluyor. Yapacak bir şey yok. Oğlum bir
Abi sen zombi, bunlar zombi değil. Bence bunlar zombi değil. Aslında burada her yere bakalım ya.
burada çanta çıkar ya.
Çıktım be.
Bir zahmet.
Piramon. Aldım piramon ya.
Kanka burada ölürsek
Ağlamak isterim anne. Bu kadar kötü.
vallahi ağlarım ben. Ciddiyim, ağlarım.
Bu yapmalıydı. Oğlum orada burada neler oldu az önce? Zombi duruyorlar. Araban zombi yapıyorlar.
Ya zombi üremeyi, üremesini geçtim. Bir sürü silah var. Çanta yok. Üzülüyorum. Üzülen beyan.
Oğlum keşke direkt şey falan olsaydı.
G C falan olsa direkt şey yapacağım da işte.
Antibiyotik kullanıyorum. Baktın mı buraya? Çok ağır. Aynen. Antibiyotik kadar da öyle o zaman.
Vallahi su bile ağır. Su yani su.
Antibiyotik tabii ki de ağır.
El feneri bile ağır. Hani o zaman yapacak bir şey olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silah bir sürü ama hiç çanta yok. Bu durumda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Kaç kadar yer vermişler.
Oğlum buraya bak. Oha barikatlara bak. Lan yukarı çıksana bir. Biz buraya ev, kendi evimizi yapıyorlar.
Nereden çıktım lan yukarı?
Lan nereden çıktı burada? Merdiven var bir tane.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Barikatı gelsene benim. Buraya ama buraya.
ben ilk bölümü burada sonlandırayım. Zaten e, bunların renderlaması falan çok uzun sürüyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi görüşürüz.